Yeni vlogdan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu vlogda yine güzel tarifler yapacağız. Çünkü e, bugün arkadaşlarımı çağırdım. Okul çıkışı İnci'yi de alacak arkadaşlarım gelecekler. Şu anlık iki kişi gelecek diye biliyorum. Ee, onun dışında e, neler yaptım? Birkaç bir şey bahsedeceğim size. E, yorumlarda fark etmişsiniz. Çünkü artık fark edilmeyecek gibi değil. <laughs> E, bir bebek bekliyoruz. E, üçüncü kızıma hamile olduğumu öğrenmiştim. E, Temmuz ayında. Ve şu anda tabii ki yedi aylığa yaklaştık. E, doğumuma çok az kaldı. Nisan'ın ilk haftası diye düşünüyor doktorum. O şekilde söyledi. Onun dışında e, bununla ilgili çok fazla şu anda detay konuşmayacağım. Çünkü videonun konusu değil. E, sadece başta belli etmek istedim. Onun dışında bu videoya destek sağlayan bir kuzenim, YouTuber kuzenimden bahsetmek istiyorum. Şöyle bana bir ışık hediye etti. Göstereyim hatta şu şekilde bir ışık hediye etti. Çünkü benim e, odamda, evimde ışık alan bir ev değil. E, camlar fazla ışık almıyor, güneş görmüyor. O yüzden videolar çok karanlık çıkıyordu. Şu anda çok fazla deneyemedim. Direkt karşıma bu şekilde koyabildim. E, ben de burada yemeğimi pişireceğim. Ama yine de bayağı bir faydası oldu. Hatta şöyle kapatayım, bir bakın siz de. Şu anda böyle. Şimdi ışığı açıyorum. Hatta bir sürü ayar var ama şu anda bunu bu oda, oda ortama en uygun ışık bu. O yüzden e, hemen Sıla da uyuyorken, hatta <laughs> bayağı bir az vaktim kaldı. E, tariflerime başlıyorum. Birinci tarif pasta keki yapıyoruz. Biliyorsunuz şöyle eşim bana sürpriz bir, kaldıramıyorum da acayip vakumlu hamur yoğurma makinesi aldı. Şöyle gösteremedim, kaldıramadım. Acayip vakumlu. Şöyle göstereyim size. Kamerayı çevireyim. Bununla birlikte şimdi pasta keki yapacağız. Ama çok hızlı olmam lazım. Çünkü zamanım daraldı. Evet. Tarife bakarak devam edeceğim. Yumurta. dört tane yumurta. Beyazı ve sarısını ayırıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi yumurtanın sarısını hazneye aldım. Bir su bardağı toz şekerle onu çırpacağım. Bir an önce başlatıyorum. Yumurta çırpılırken şu anda tencereye su koyup kaynatacağım. Çünkü mantı yapacağım. Onun suyu kaynaya dursun. Arkadaşlar şu anda yumurtanın sarısı olurken ben de beyazını karıştıracağım el çırpıcısıyla. Ee, çünkü hızlı olmam lazım. Bu da uzun sürecek muhtemelen. Çocuk uyuyor diye yüksek devire de almadım. Acayip sesi var çünkü. Ee, şimdi ben hazır bu çalışıyorken beyazlarını da köpürteyim. Çok rica ediyorum. Evinde bu şekilde makinesi olan ve bu şekilde ses çıkartan var mı? Yoksa hani şimdi daha yeni ikinci, üçüncü kullanışım falan. Acaba hani arızalı da biz mi bilmiyoruz, yoksa hani bu makinenin hani sesi çok mu yüksek? Çok merak ediyorum. Eğer evinizde bu şekilde makinesi olup da ya hayır bizim böyle ses çıkartmıyor ya da evet bizimki de bu şekilde sesli çalışıyor diyorsanız lütfen yorumlarda yazarsanız hani en azından içim rahatlar ya da bir sorun varsa daha yeniyken hani garantisine göndeririz diye düşünüyorum. Yani çok rahatsız oluyorum sesinden gerçekten. Yoksa onun dışında çalışmasında hiçbir problem yok. Ee, neyse artık zaten spatula ile devam edeceğiz. Evet. Yarım çay bardağı ılık su.
Kabartma tozu, vanilin. Burada da yaklaşık bir su bardağı un artı iki yemek kaşığı daha un var. Bunu da ekliyoruz. Böyle içten dışa, içten dışa olacak şekilde karıştırıyoruz. Bu şekilde homojen olana kadar karıştırdım. Şimdi kar beyazı gibi olan yumurtanın beyazını da içine ekliyorum. Kek kalıbımı da yağlayıp unladım bu şekilde ve bunu döküyorum hemen. Bu şekilde direkt fırına yerleştireceğim. E, hatta şöyle pat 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 yapıp e, hava kabarcıklarını indirmeyin diye yazıyordu. E, fırınım yüz seksen derece, otuz beş dakikada pişeceğini söylüyor. Bakalım, koyalım. E, fırınım da ısınmış, hazır. Yerleştirelim hemen. Bir de fırının en altına e, ısıya dayanıklı bir kapta su koymanızı tavsiye ediyordu e, tarifte. Ben de o şekilde yaptım çünkü yumuşak kalmasını sağlıyormuş kekin. Daha yumuşak olmasını sağlıyormuş. Ben ekmekte de yapıyorum o şekilde. Onun dışında arkadaşlar e, şimdi otuz beş dakika o pişerken e, pastacı kremam vardı. Onun tarifine bakayım nasıl yapıldığını. Kim uyanmış? <laughs> Gel hemen şunlara basıyor. Gel. Gel bak, gel bak, gel bak. Benim minik kuşum uyanmış. Bu kızın dün doğum günüydü. El sallıyor bir de. <laughs> İki yaşına girdi teyzeleri. İki doğdun Sıla, değil mi? Ben ne yapıyorum? Mama. Mama pişti.
Şimdi pastacı kremasına geçiyorum. Hemen. <gasps> Ay mantı taştı. Kısalım altını. Şöyle bir, bir buçuk diyor. Sütü koyalım. Çok az margarin. Tereyağı kullanıyorum. Dur dur dur. Ne oldu? Kekim sade olduğu için kremayı kakaolu tercih ettim. Ne oldu? Ne oldu? Alamıyor mu? Sandalyeyi mi alamıyorsun? Tamam, dur alalım. Sıla geliyor. <laughs> Gel. Hadi gel. Evet. Ay düşürdüm ya. Acele ettim bak, görüyor musun? Allah, yıkayalım şunu hemen. Şimdi diğer arkadaşım Şimdi diğer arkadaşım aradı. Çocuğu biraz rahatsızdı işte. E, pek gelmek istemiyordu. Gelemeyecek. Sadece Elif ablam var. O gelecek. Olsun. Şimdi bunu takalım. Gel sen şimdi bana yardım et. Tamam mı? Hadi bakalım. Sütü dolaba koyalım. Bozulmasın. Bekle. Şimdi bunu içine koyuyoruz. Tamam mı?
Mama, Daddy. Daddy. Oh, Daddy. Mama, Daddy. Oh, Daddy.
<laughs> Huu, oluyor değil mi? Çok ses çıkıyor değil mi Sıla? Bu makineler bu kadar çok ses çıkartıyor işte.
Mama, Mama.
Kabı tut. Kabı tut. Bunu tut. Tut bunu. İki elinle. Heh. Tamam. Hı. Sen tut şimdi. Heh. Tut tut tut. Hadi kabı tut, bana yardım et.
Bak bakalım. Ben de bakayım. Hmm. Allah. Ne yapacağız şimdi? Sen öyle alışırsan.
Oh, Mama.
<laughs> Oo mama. Şimdi. Ee, krema bitti. Krema bitti. Ne yapacağız? Çok mu beğendin? Ben sana pasta yapıyorum. Her gün pasta yiyeceksin.
Mama.
Doğum günü kızı her gün pasta yer.
Mama.
Mama bu, evet. Benim aslında diyet yapmam <laughs> lazım. Aslında bana doktor diyet önerdi ama e, pazartesi <laughs> başlarız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar e, pandispanya kekim pişsin. Hii, döküldü Sıla. Onun üstüne krema, muz, bir de süsleme yapacağım. Onun dışında çiğ köfte yoğuracağım hemen makinede. Bulgurun şişmesini bekliyorum. Mantı var. Zaten bir arkadaşım gelecek. Çocuklarla birlikte hep birlikte o şekilde yeriz. Mantı, çiğ köfte. Bir de pasta sonrasında yeriz. Değil mi Sıla? Hı-hı. Hı. Şuraya koyalım. Ellerimizi yıkayalım. Buraya dökülmüş. Kremayı alayım, bir dolaba koyayım ben. Yoksa senden kalmayacak bu krema bize. Sıla.
Mama, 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 mama.
Eyvah, ne yapacağım ben?
Mama, go, mama, go.
Ama bak pastayı koyacağım. Bak pasta pişiyor bak. Bak bak pasta pişiyor. Bence
Go, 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 go.
olmuştur.
Go, go.
Ben sana az bir şey vereyim dur. Ben sana az bir şey vereyim. Şu içine koyayım sana dur.
Go, go.
Tamam. Ah. Ye.
Go
<laughs> Ne oluyor Sıla? Dur sıcak ama bakayım. Ay üstüme sürme. Hep üstüme sürdün. Al sana buraya çikolatalı şey mantı. Ye. Ağzın sıcak, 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 sıcak. Öf, öf, koy. Sıcak. Heh, sıcak dedim. Soğusun. Öf. Üfle. Üfle. Üfle soğusun biraz. Biraz soğusun. Bekle. Hadi biraz bekle soğusun, tamam mı? Hı. Oo. Ağza yüze bak. Ağza yüze bak ya. Şunun ağza yüze bak. Bak bak bak. Bak. Şurada ağza yüze bak. Çoğu bulaşığı kaldırdım. Şarjım da bitmek üzere. E, kamerayı şarja takayım. Zaten mantı haşlanmış. iki üç dakika sonra alırım, yoğurtlarım. E, kekimi de şöyle göstereyim hatta size. iki dakika fırını açayım. Dur bakayım Sıla. Oo, sıcak. Bence onu alayım hatta. Şöyle pişmiş. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Yumuşacık bir kek oldu. Onu da şöyle soğuyacakmış. Kapa- açık bir şekilde kapatalım. Işık yanıp kalsın. Şöyle. Evet. Şimdi kameranın şarjı birazcık dolsun. Mantım haşlandı. Çayımı demledim. Ee, çiğ köfteyi yoğurmaya başlayayım ben en iyisi. Malzemeler şöyle. Tabii ki internetten bakacağım. Kafama göre asla yapamam. Bir su bardağı e, esmerlik esmer bulgur kullanıyorsun. Çiğ köftelik bulgur. Onu böyle bir su bardağından az sıcak suyla o, şurada kaba <laughs> görünüyor mu? Şunun içine koydum. Ee, orada şimdi şişmiştir muhtemelen. İçine iki tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı isot, bir adet küçük boy soğan, domates salçası iki yemek kaşığı, bir yemek kaşığı yoğurt. İlk defa duydum. Yoğurt bir kere yapmıştım, yoktu. Nar ekşisi iki yemek kaşığı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet limonu suyu. Bunları biraz daha az kullanacağım. Normalde bunlar bir buçuk su bardağı çiğ köftelik esmer bulgur için. Ama ben bir su bardağından yapacağım. Az olduğu için, az kişiyiz çünkü.
Dur bakalım ne oldu? Düşerim. Şimdi e, kamerayı şarja takayım. Ben de o sırada bunları yoğurayım. Son sonucu size göstermek için çok merak ediyorum. Çok sabırsızlanıyorum. Hemen bir an önce arkadaş da gelmeden yapayım çünkü gelir muhtemelen, yani on dakika içinde gelir.
Anneciğim ellerine sağlık. Gizem teyzeciğim ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım. Hadi bakalım, şifa olsun.
Döküldü.
Sen? Sen de beğendin mi?
Döküldü. Anne döküldü.
<laughs>
Döküldü işte.
Şimdi mantımızı yedik bir güzel. Ee, birer bardak çayımızı içiyoruz. O sırada şöyle çiğ köfteyi yoğurdum. Marullarımı bir güzel yıkadım, koydum, yerleştirdim. Şimdi bunu böyle alacağım. Tek tek. Böyle çok fazla sıkmıyormuşuz bunu. Tek bir kere sıkıp koyacağız. Şöyle alacağız. Böyle yapıp bırakacağız. Bunu ben <laughs> Selin arkadaş, arkadaşım var. Ondan öğrendim. İzliyorsa lütfen beğeni butonuna tıklasın. Beni gördü bu. Ben böyle yapıyorum. Bak şimdi böyle. <laughs> Böyle, böyle sıkıp duruyorum. Gizem sen ne yapıyorsun dedi. Bir de bir şey söyledi değişik. Tam ben şimdi hatırlamıyorum. Bunu dedi alacağım dedi. Böyle bir kere sıkacağım. Bu çiğ köfte dedi. İçli köfte değil bu dedi. Ama bir tık vıcık olmuş sanki. Şöyle. Biraz az yapayım diye bulgurunu az koydum. Suyunu fazla koydum. Demek ki ayarlayamadım. Ama şimdi şöyle bir tadım yapayım mı? Şöyle bir tadım yapayım bakalım. Ay aynı çiğ köfte. Aynı çiğ köfte. Vallahi dışarıdan içim almıyor.
Getir. Getir bakmış.
Hamileliğimden beri ee, evde yapmak istiyorum. Hatta bir kere aşerdim.
Oh.
O zaman da robot da çektim. Ev robotunda. Böyle makinem yoktu. Aldım.
Kıvanç abi.
Azıcık e, ayarını ayarlayamadım bu sefer ama tadı çok güzel.
Gizli dolabımızı göstereyim. Kardeşim dolabını göstereyim. Yeni. Yeni hani.
Tabii bir de bu böyle bir gün beklediğinde daha güzel. Bir de uzun süre yoğrulduğunda daha güzel. Biraz acele oldu bu.
Gizli dolap orası.
Bahanelerim de çok.
Çat kapı.
<laughs> Olsun. Tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Limonum yok herhalde ama nar ekşim var. <laughs> İçinde limon var. Bir tane limon sıktık içine.
Ayakkabılarını da gördün mü?
Marullar altta kaldı.
Evet, gitar var ama çalmıyorum.
Bu ne?
Çalalım çalalım.
Hiç sunumdan anlamam.
Biraz sık Gizem.
Sıkıyorum ama. İşte yapışıyor şey ya, biraz yumuşak ya.
Eldiven takacaktın.
Bitti. Şeffaf eldiven değil mi? <laughs> Kamerışım gidiyor artık.
Kapatayım.
Ver. Baş. Egemen, senden yorum bekliyorum. Bakalım beğenecek misin? Olumlu olumsuz bütün yorumlara açım bu arada.
Tamamdır.
Hadi bakalım. İnci, bu arada sen de yiyor musun? Bakayım. Sen marul yiyorsun. <laughs> Evet. Bakalım beğenecek mi? Bekliyoruz.
Yorumlarını alalım.
Ama maruldan çiğ köfteye geçememiş olabilirsin.
Hayır.
Çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Hadi canım, gerçekten teşekkür ederim.
Bayıldım. Acı zaten tat veriyor.
Evet. Isottan geliyor acısı bu arada. İnci sen?
Ben yüz bin.
Yüz bin beğendin. Huhuhlayarak yiyor. <laughs> Alperen, sen beğendin mi? Marulu mu? <laughs> Kıyamam ya.
Sıfır bin.
İnci'nin arkadaşı, bu da arkadaşının abisi. Bir daha yemek ister misin? Karnı tok gelmiş. Sıla sen, senin nerede? Attın mı? Evet, pastamın son hali böyle. Çocuklar bekliyor. Ela da geldi. <laughs> Teşekkürler. Şöyle keselim bakalım. İnşallah güzel olmuştur. Bayağıdır da dolapta dinlendirdim.
Yapmıyorsun. Bir de yapmıyorsun. Şöyle dinlenmiş. Bir de bir de yapmıyorsun.
Hadi alkış yapalım Gizem teyzeye.
Sen yapsana.
Bravo, bravo Gizem.
Şimdi.
Bence biz buna elli puan vereceğiz değil mi? elli.
Hı. Ah Sıla.
Ona kırmızı. Kırmızı. Doğru. Bir şey yap ya. Mor. Day. Bastım bastım bağırma. Bastım bağırma. Yaprak, yaprak. Ana bu neden çok ince?
Haydi başlıyoruz.
Anne ya çok ince koydun. Versene.
Gel bebeğim şuradan. Oradan mı? Açılmıyor.
İnci sen hangi sostasın?
Mübarek. Dört. Ya da on.
Evet, şu an saat on iki. Ee, arkadaşlar gittikten sonra te, e, kamerayı ancak elime alabildim. Saat dokuz gibi kalktılar. Ee, onda çocukları yatağa yatırdım. Sıla, e, yaklaşık on dakika önce uyudum. Gerçekten iki yaş sendromu mu dersiniz, <laughs> atak mı dersiniz, hiç bilmiyorum ne dersiniz. Şu yüzümdeki <laughs> çökmüş ifade yansıyor mu bilmiyorum kameraya. Ee, beni en zorlayan şey gerçekten şu uyutma meselesi. Onun dışında hani gününüz bir şekilde geçiyor. Ama şöyle artık yatağa yatınca ben de yorgun düşüyorum yani, çocuklar uyusun ve dinleneyim falan muhabbeti. Yani şu uzun süre uyumaması. <laughs> Ama ondan on ikiye kadar da kardeşim gözünü kapatsan uyuyacaksın <laughs> ya. Yani gerçekten, ee, şey, insan, beni en çok o, orası yıpratıyor. Onun dışında hani çok şükür sağlıklılar. Ee, başka bir sorunumuz yok yani. Çok da şey yapmayayım. <laughs> Ee, onun dışında günün değerlendirmesi arkadaşlar, bilmiyorum vlog nasıl oldu. Ee, bunların hepsini editleyince, e, paylaşacağım. Ama unutmadan arkadaşlar, e, ışık desteği için e, yeni YouTuber e, kuzenime destek olursanız çok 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 sevinirim. bin aboneyi geçti o da. E, aşağıya yazacağım. O da komik videolar çekiyor şu anda. Şu an kısa videolardan ilerliyor. E, bakalım desteklerseniz benden gittiğinizi de yorumlarda yazın. E, çok sevinirim. Mutlu olurum. Onun dışında beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.